88 yılı diyor bak şimdi Mete Yarar ne anlatıyor, iyi dinle.
Trakya'da yapılır bizde. O zaman öyle yapılıyordu. Çanakkale'ye götürdüler. 88 yılı. Tabii şimdi çok gelişti. 88'e gittik. İşte İngilizlerin mezarları var orada.
Evet.
Diğer Anzakların mezarları falan. Çim, mermerler, onlar binler. Sonra bizim mezarlıkları gösterdiler. O kadar ağrıma gitmişti ki yani bu memleketin evlatlarının yaşadığı, bedel ödediği o ortam onlardan 10 kat daha muazzam olmalıydı. Ve şimdi ben görüyorum, şimdi gittim en son 2-3 sene önce gittim. Gerçekten bütün alan düzenlenmiş. Şehitlikler ayağa kaldırılmış.
Ya bir daha dinle bak ne diyor? Bak, Anzakların mezarları bizim mezarlardan daha çok iyi yapılmış ve donatılmıştı diyor.
Trakya'da yapılır bizde. O zaman öyle yapılıyordu.
Ya Çanakkale Belediyesi CHP'nin %65 oy alıyor ve hiçbir hizmeti yok Çanakkale'ye, şehitlere.
Çanakkale'ye götürdüler. 88 yılı. Tabii şimdi çok gelişti. 88'e gittik. İşte İngilizlerin mezarları var.
88 diyor bak. Ha, İngilizlerin mezarı.
Diğer Anzakların mezarları falan.
Anzakların.
Çim, mermerler, onlar binler. Sonra bizim mezarlıkları gösterdiler. O kadar ağrıma gitmişti ki yani
Ya bak İngilizlerin, Anzakların mezarları diyor ne güzel yapılmış.
bu memleketin evlatlarının yaşadığı, bedel ödediği o ortam onlardan 10 kat daha muazzam olmalıydı. Ve şimdi ben görüyorum, şimdi gittim en son 2-3 sene önce gittim. Gerçekten bütün alan düzenlenmiş, şehitlikler ayağa kaldırılmış, bütün bölümler farklı bir şekilde donatılarla şekillendirilmiş.
Ya dört tanesi bu belediye başkanı yaptırıyor. Ve Gaziantep'in Şahinbey Belediye Başkanı. Düşünün. Ya donatılar şey bak nasıl şekillendiriyor. Bak şimdi geri sardırayım da görün sevgili kardeşlerim. Geri sardırırken hadi bakayım. Ah. İnşallah olur. Bak otobüslerden geliyorlar bak.
Denmiş değil mi?
Evet. Ben yine belediye başkanı olmadan önce kendi çocuklarımı, ailemi alıp Çanakkale'ye götürmüştüm. Ve hakikaten çok etkilendim. Dedim ki bütün vatan evlatlarının burayı görmesi lazım. Gençlerin görmesi lazım. Yine Allah nasip etti. Belediye başkanı olduktan sonra Çanakkale Zaferi'nin 100. yılından itibaren başladık. Gençlerimizi uçakla Çanakkale'ye götürüyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 218 bin gencimize ulaştık.
Genç. Çok büyük bir rakam.
Bu yılda inşallah 253 bine tamamlamış olacağız. Bu yılda yine devam edeceğiz bayramdan sonra. Ayrıca oraya gittiğimizde alan başkanlığıyla görüştüğümde daha şimdiye kadar şehitlik olduğunu duydukları fakat hiç dokunulmamış
Anlatıyor mu orada binlerce Arap'ın da şehit olduğunu, Halepli,
Alanlar var.
alanlar olduğunu tespit ettik.
Şamlı, Kudüs'lü, Mekke'den daha 49 tane şehit olduğunu anladınız mı?
4 tane şehitlik alanını biz dedik ki düzenlenmesini üstleniyoruz.
Suudi Arabistan kralının da iki tane emmisinin şehit olduğunu anladınız mı?
Ve alan
Onlarla beraber.
Bak bu dört tane şehitliği bu adam yaptırıyor ha.
başkanıyla birlikte koordine içerisinde o 4 tane şehitliğimizi düzenledik ve ziyarete açtık.
Gaziantep'in Şahinbey Belediye Başkanı.
Şu anda gençlerimiz gittiğinde o şehitlikleri de gerçek şehitlik ziyaret ediyorlar.
Kılıçbayır 2, eski hali bak. Yeni hali Kılıçbayır 2.
Onların gelip size gösteren gençlerden geri dönüşler nasıl oluyor?
Bak Süngürbayır eski hali. Bak yeni hali bak.
Çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Süngürbayır'ın yeni hali bak.
Çocuklara Nasıl bir katkı sağlıyor? Hem okul hayatlarında hem dünya görüşleri çerçevesinde.
Görüyorsunuz bak. Süngür Bayır. Yeni hali bu Şahin Belediye bu adam yaptırıyor.
Yani bir defa vatan
Bak şimdi bir daha gösterelim orasını bak. Bak bir daha görün.
belediye başkanı olduktan sonra Çanakkale Zaferi'nin 100.
Ve yıllardır CHP Belediye Başkanı kadar %65'ine %70'ine oy alıyor.
yılından itibaren başladık. Gençlerimizi uçakla Çanakkale'ye götürüyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 218 bin genç.
Çöpü çöp taşını taş üstüne koymuşlar mı Çanakkale'de?
100 bin büyük bir rakam.
Bu yılda inşallah 253 bine tamamlamış olacağız.
1950'de Adnan Menderes, 1990'da Turgut Özal,
Bu yılda yine devam edeceğiz bayramdan sonra. Ayrıca oraya gittiğimizde alan başkanlığıyla görüştüğümde daha şimdiye kadar şehitlik olduğunu bildikleri fakat hiç dokunulmamış
şimdi Tayyip Erdoğan ve Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanları yaptırıyor. Bak.
Alanlar
Eski hali, Albayrak, eski hali bak.
alanlar olduğunu tespit ettik. 4 tane şehitlik alanı biz dedik ki düzenlenmesini üstleniyoruz.
Şehitlikmiş burası. Aa bak şimdi yaptırdıklar bak Albayrak. Kılıçbayır 1, eski hali.
Ve alan başkanıyla birlikte koordine
Onlarla beraber.
Bak yeni Kılıçbayır 1.
içerisinde o 4 tane şehitliğimizi düzenleyip ve ziyarete açtık.
Kılıçbayır 2, eski hali
Şu anda gençlerimiz gittiğinde o şehitlikleri de gerçek şehitlik ziyaret ediyorlar.
ve yeni hali şehitlikler.
Onların size o giden gençlerden geri dönüşler nasıl oluyor?
Kılıçbayır 2, Süngürbayır eski hali bak. Boş, yeni hali bak.
Çok güzel geri dönüşler alıyorum.
Yani o çocuklara nasıl bir katkı sağlıyor?
Süngürbayır.
Hem okul hayatlarında hem dünya görüşleri çerçevesinde.
Ya gördünüz işte CHP belediye hiçbir hizmet yapmıyor hiç.
Yani bir defa vatanseverlik duygusu gelişiyor.
Haydi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Ya bu en önemlisi bu.
Sevgili kardeşlerim, can dostlarım.
Hatta giderken uçakla gittik.
Ben de orada görün ya.
Dönüşte bir kız öğrencimiz vardı. O da böyle çok beni duygulandırdı.
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Başkan dedi, ben böyle olduğunu bilmiyordum dedi. Ben bundan sonraki hayatıma çok daha dikkat edeceğim. Bu vatan için ben ne yapabilirim? Onun çalışması